Tamam.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Merhaba. Bamya çorbası var, koyuyorum.
Oturun. Burhan sen de gel.
Ha?
Dobieda.
Ah, c'est
Ah, tu parles couramment turc.
Bon, pas couramment très.
Yoksa küserim.
Siz yönünde dursun. <laughs> Bu 12'de oynuyor.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Orta saha.
Konyasporlu futbolcular Ndao ve Hamidou Keyta iftara geldi. Kendilerini yakından tanıma şansımız oldu. Onlara çok teşekkür ederiz. Çok mutlu oldum. Umarım onlar da mutlu olmuştur. Onları ağırlamak bizim için çok iyi oldu.
Şehrimizin gözbebeği takımı Konyaspor'umuzun gurbetteki futbolcularını iftarda ağırlamak bize nasip oldu. Hem Ramazan'a hem de böyle bir iftarda bizi bir araya getiren Allah'a ne kadar şükürler etsek azdır. Şehrimizin takımına da tüm Konyalıları sahip çıkmaya davet ediyoruz. Ben oğullarımın kendilerinin kombine almasıyla ben de onlara eşlik etmek için maçlara tekrar gelmeye başladım. Çok keyifli. Önceden çok sık gelmekle beraber şimdi daha sık gelmeye başladık. Oradaki çocuklarla o heyecanı paylaşıyor olmak, çocuklarla oraya gidiyor olmak ayrı bir keyif veriyor. Maç günü özel, bizim için özel günler ifade ediyor. Hazırlık yapıyoruz. Güle oynaya gidip işte yendiğimizde yine güle oynaya geliyoruz ve özellikle Keyta ve Ndao da oynadığı zaman ben onlara özel bir ilgim oldu. Bilmiyorum tavırlarından mı, tekniklerinden mi, hareketlerinden mi? Hatta çocuklar maça girdiğinde baba adamların maça çıktı diyorlar. Kendi aramızda da gülüyoruz.